Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene deprem ve güvenlik üzerine bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz Kahramanmaraş ve Hatay'da her biri yedi buçuk şiddetinin üzerinde, üstelik aynı gün dokuz saat arayla çok şiddetli iki deprem oldu. Ve o kadar yüksek bir yıkım yarattı ki yüz yılın depremi dediğimiz bir faciaya yol açtı. Depremin altıncı gününde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı yirmi binin oldukça üzerinde. Ve çok fazla vatandaşımız evini, barkını, malını, mülkünü, parasını ve değerli eşyalarını kaybetti. Acılıyız. Ve bu esnada gerçekten hepimiz büyük bir üzüntü yaşadık. Çünkü belli bir aynı zamanda güvenlik endişesi yaşadık. Tabii ki bu esnada güvenlik kuvvetlerimizi de anlıyoruz. Sonuçta pek çok e, polis ve pek çok jandarma da gene bu yıkımdan etkilendi. Güvenlik kuvvetlerimizde de çok ciddi depremden kaynaklı kayıplar var. Hepsinin ve yüce milletimizin başı sağ olsun. Onları da anlıyoruz. Ama ister istemez bir gerçek var. Kanun yapıcının bu nefsi müdafaa hakkını artık yeniden düzenlemesi gerekli. Bu açık bir şekilde ortadadır. Bu anlamda yüce devletimizden nefsi müdafaa hakkının yeniden düzenlenmesini çok rica ediyorum. Böyle zamanlarda insanlardan silah kullanabilmek ve malını, mülkünü, canını ve çevresindeki insanları nefsi müdafaa ve yağma, bakın gasp, hırsızlık şartları altında koruyabilmek ve ateşli silah kullanabilmek hakkını insanlarımıza vermek lazımdır. Bunu gördük. Bu anlamda yüce devletimizden nefsi müdafaa hakkını yeniden düzenlemesini ve vatandaşlarımıza böyle durumlarda ateşli silah kullanabilmek hakkını vermesini ve en önemlisi, öyle bir durumda hayatını kaybeden kötü insanların, hırsızların, gaspçıların ve yağmacıların dosyalarının ise niyazi raporuyla kapatılabilmesini gene yüce devletimizden rica ediyorum. Türk vatandaşlarının nefsi müdafaa hakkı hem kendi aileleri, hem kendi varlıkları, hem çevrelerindeki insanların nefsi müdafaları anlamında tanınmalıdır. Ve Türk vatandaşlarına böyle durumlarda ateşli silah kullanabilmek hakkı verilmelidir ve dahası, Türkiye'nin avcıları hep dile getirdiğimiz bir konu. Yasal olarak, milis kuvveti olarak kabul edilmeli ve böyle durumlarda polis ve jandarma bir şekilde eğer düzeni sağlamak için harekete geçemezse, ki onların da böyle durumlarda uğrayacakları kayıplar ve zarar ziyan anlamında onları da anlarız. Onlar da insan, onlar da can taşıyor. Onların da aileleri, onların da varlıkları var. Bakınız, böyle durumlarda Türkiye'nin avcılarına aynı zamanda hırsızlık, gasp ve yağmala, yol kesmelere, anlatabiliyor muyum, müdahale edebilmek hakkının verilmesini de gene yüce devletimizden rica ediyorum. Türkiye'nin avcıları ordusundan ve polisinden sonra bu ülkenin en büyük üçüncü silahlı gücüdür. Ve aynı zamanda Türkiye'nin avcıları Türkiye'nin yegane milis gücüdür. Bu anlamda yüce devletimizden Türkiye'nin avcılarının milis kuvveti sayılmasını da istiyoruz. Bu kapasitenin değerlendirilebilmesini istiyoruz. Türkiye'nin avcıları vatansever insanlardır. Ve devletine ve milletine sadık, vatanını, milletini ve devletini hiçbir güce aynı zamanda satmayan, vatanına sadık insanlardır. Ve Türkiye'nin avcıları bu ülkenin en güvenilir kesimlerinden biridir. Ve tekrar söylüyorum, bu ülkenin tek milis kuvvetidir. Bu anlamda Türkiye'nin avcılarından da yararlanılmalı. Türkiye'nin halkıyla, milletiyle, ordusu ve polisiyle bir bütün olarak tek bir yürek şeklinde bütün sorunlarımız çözülmeli, bütün yaralarımız sarılmalıdır. Bu anlamda Yüce Devletimizden bu dilekleri dile getirmek maksadıyla çektiğim bu videonun amacına ulaşmasını diliyorum ve tüm devlet büyüklerimizden bu anlamda gayret sarf etmesini rica ediyorum. Evet dostlar, nefsi müdafaa hakkı insanlara verilmeli, ateşli silah kullanabilme yetkisi de verilmeli ve Türkiye'nin avcıları yasal milis kuvveti kabul edilmelidir. Yüce milletimizin tekrar e, acısını paylaşıyorum. Ölenlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Devletimize, milletimize, ordumuza ve polisimize. Herkese geçmiş olsun diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.